All I ever wanted in this world is carnage.
Venom'un ikinci filmi, yani Türkçe adıyla Zehirli Öfke 2 nihayet vizyona girdi ve Tobey'nin 3. Spider-Man filminden bu yana beklediğimiz Venom Carnage çatışması nihayet sinemalarda. İkinci filmlerin bir güzel yanı var. O da ilk filmi sevdiyseniz bunu da seversiniz zaten diye çekilmiş olmaları. O yüzden eğer ilk filmi sevmediyseniz bunu da sevmemiş olabilirsiniz. Ama bu film kendini inanılmaz ciddiye alan bir film değil ve bence bu da filmin iyi yanlarından biri. Çünkü Venom ve Eddie'nin ilişkisi zaten absürt bir ilişki ve Venom karakterinin canavar yönünü Eddie'nin iyi niyetli kişiliğiyle dengeleme çabasının çok tuttuğunu düşünüyorum. Ve bu film komedi yönüne odaklansa da bu sefer bize romantik bir hikayede sunuyor. Ama daha fazla ilerlemeden bu videoda spoiler olduğunu hatırlatmak isterim. Ve hatırlattım, artık hatırlatmadım diyemezsiniz.
Excuse me?
Bu videoda bu sefer filmden daha çok, filmden sonra karşımıza çıkan o çok önemli sahne hakkında konuşacağız. Çünkü Spider-Man, Venom ve Doctor Strange çok yakında bir araya geliyor ve bunun arkasında Tobey'nin henüz bize göstermedikleri çok gizli bir rolü var. Yani aslında Spider-Man No Way Home filminden bir sahne izledik sayılır ama buna birazdan detaylıca değineceğim. Çünkü çok çok önemli birkaç teoriyle geldim. Öncelikle Carnage hakkında konuşalım.
Yes.
Bir kere bu karakterin ne şekilde olursa olsun sinemada harika görüneceğini çok iyi biliyorduk ve yıllar önce 4. Spider-Man filmi çekilecekken Jim Carrey'nin bu karakteri oynayacağına dair dedikodular çıktığında da herkes çok heyecanlanmıştı ama Woody Harrelson da hastalıklı katil karakteri için güzel bir seçim olmuş. Tabii bu film en sonunda Spider-Man'e bağlandı ama filmde Spider-Man'in eksikliği çok hissedilen bir şey değil bence. Çünkü Tom Hardy filmi güzel taşıyor. Ama filmde bize Cassidy kahramanlardan bahsederken onun kağıdın üzerinde yürüyen bir örümceği öldürdüğünü gösterdiler. Burada da tabii ki Spider-Man olmadan da bir origin hikaye çekebiliriz diye gönderme yapmışlar ama aslında Venom, Carnage ve Spider-Man'i bir arada izlesek çok daha efsane olabileceğini herkes biliyor. Çizgi romanda simbiyot önce Peter Parker'la birleşiyordu biliyorsunuz ve daha sonra Eddie'ye geçtiğinde aslında Peter'dan aldığı DNA'ları taşıyordu. O yüzden Venom'un göğsünde örümcek logosu ve kendine has bir ağ atma şekli vardı ama ilk filmde de böyle bir şey görmedik. Çizgi romanda daha sonra simbiyot yavrulayıp yine Cassidy'ye kan yoluyla bulaştığında da Carnage ortaya çıkmıştı ve bu hastalıklı yaratık bu filmdeki gibi Venom'a baba diye sesleniyordu. Ama Venom'a baba derken bir de Spider-Man'e de dede diye sesleniyordu ki bu da işleri iki katı karanlık bir hale getiriyordu. Burada da çizgi romana benzer bir yol izlemişler aslında ve filmin sonunda da Cassidy'nin yumuşadığı bir anda Venom'un onun kafasını koparması çok güzeldi. Ama Carnage karakterini öldürmüş oldular. Hem de tam Spider-Man hikayeye dahil olmaya başlamışken. Madem öldüreceksiniz bari Disney'e verseydiniz. Belki çizgi romandaki gibi Carnage vs Deadpool filmi çekerlerdi. Neyse, şu çok önemli ek sahneye gelirsek.
Burada Venom'un herkesin bir geçmişi vardır dediğini duyduk ve bu aslında çok önemli bir konu. Çünkü bir gün bize sinemada simbiyotların ırkı olan Klyntar hakkında daha fazla şey anlatabilirler. Venom'un dediğine göre evrenlerin ötesinde simbiyotların tecrübe ettiği ve kovanda biriken 8 milyar ışık yılı bilgi var. Venom'un bahsettiği kovan aslında tüm simbiyotların ortak bir bilinçle birbirine bağlı olması demek. Nereye giderlerse gitsinler bu yaratıkların hepsinin bilinci ve deneyimleri ortak bir bellekte toplanıyor. Yani bu uzaylı asalak canlılar hem diğer simbiyotların deneyimlerini ve yaşadıklarını hem de bağlandıkları diğer insanların yaşamlarını da tecrübe etmiş oluyorlar. Yani muazzam bir kolektif bilinçten bahsediyoruz ama burada daha da önemlisi Venom'un kovandan bahsederken evrenin ötesinde değil, evrenlerin ötesinde diye bahsetmesiydi. Yani sadece bu evrendeki değil, çoklu evrenlerdeki simbiyotların da deneyimlerini biliyor olmalılar. Ve eğer bu doğruysa buradaki en önemli detay buydu. Çünkü Venom'un başka bir evrende Tobey'nin Spider-Man ile birleşen simbiyotun bilinci ve deneyimlerinden de haberi var demektir. Tam da bu noktada Venom Eddie'ye simbiyotların deneyimlerinden bir parça gösterecekti ki bir anda ortamın değiştiğini gördük. Eddie'nin basit otel odası yatağın üzerindeki kuğudan anladığımız kadarıyla güzelce dekore edilmiş bir balayı suitine dönüşmüş durumda. Burası başka birinin odası ve burada Eddie'nin başka bir evrene, yani Marvel sinematik evrenine geçiş yaptığını anlamış olduk. Televizyonda J. Jonah Jameson var ve Far From Home filminin sonundaki gibi hala Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu yine nefret dolu söylemlerle haber yapıyor.
J. Jonah Jameson here.
Ve birden Venom devreye girip ekrana yapışırken Peter'ı tanıdığını fark ediyoruz ve tabii ki de evine posterini asmış koyu bir Tom Holland hayranı bir fangirl gibi Tom Holland'ın suratını yalamaya başlıyor. Çünkü az önce de dediğim gibi bu Venom Peter Parker'la hiç tanışmadı ama ortak bilinçle bağlı olduğu başka bir evrenden başka bir simbiyot olan Tobey'nin Venom'u tanıştı ve buradaki Venom bizim eski Venom'un yaşadıklarını hatırlıyor olmalı. Yani benim düşüncem böyle diyelim. Sadece Tobey'nin değil, bizim bilmediğimiz milyonlarca paralel evrende milyonlarca kez Venom ve başka Spider-Man'ler yan yana gelmiş olabilir ve her evrende her seferinde Spider-Man galip geldiği için Spider-Man tüm diğer Venom'lar için ortak bir düşman da olabilir. O yüzden bu kişinin Tobey, Andrew veya Tom olması hiç fark etmez. Çünkü hepsi de bir Spider-Man ve Venom'un kovana bağlı ortak bilincinde Spider-Man demek düşman demek olabilir. Bence çok mantıklı. Venom'un evrenler arası geçiş yaptığı bu ek sahne tam olarak No Way Home fragmanında Doctor Strange'in büyüsünün ters gittiği şu anlarda yaşanmış olmalı ve diğer paralel evrenlerden gelen Doktor Octopus, Yeşil Cin, Kertenkele ve Elektro gibi diğer Spider-Man düşmanlarını ve Tobey ile Andrew'u da bu sahneyle aynı anda MCU evrenine geçiş yaparken görecek olmalıyız. İnanılmaz ama uzun yıllardır kurduğumuz paralel evren teorileri gerçek olmuştu ve şimdi de gerçekten bunların gerçekleştiğini görmeye başladık. Ve bunu bir after credits sahnesinde yapmaya başlamaları gerçekten inanılır gibi değil. Peki bir düşüncemden daha bahsedeyim o zaman. No Way Home filminin sonunda veya Doctor Strange'in ikinci filminde tüm bu Spider-Man düşmanlarının kendi evrenlerine geri döndüklerini görmek zorundayız bence.
O yüzden de Eddie'nin de başka evrende geçen bu Venom üçlemesine geri döneceğini düşünüyorum. Ve 3. filmde yine Spider-Man'in olmadığı bir evrende devam edecek olmalı. Ama şu an MCU'ya geçmişken No Way Home filminde Spider-Man'in düşmanlarından biri hala o olmayabilir. Çünkü bu filmde Eddie ve Venom'un adaletin ölümcül koruyucusu olmak için uğraştığını gördük. Tıpkı çizgi romandaki gibi Venom aslında iyi bir karakter haline almıştı ve Spider-Man'le birlikte çalışmaya başlamışlardı. Yani bu filmde izlediğimiz Venom diğer simbiyotlardan biraz farklı. Çünkü Eddie ona çok şey öğretiyor ve bu da No Way Home filminde Spider-Man'i öldürmek yerine onunla birlikte savaşan bir Venom izleme ihtimalimizi artırıyor bence ki bence çok daha iyi olurdu. Yani Doktor Octopus'un bir de Venom'la uğraştığını görmek isterim. Bu arada fragmanda Doktor Octopus'un da Tom Holland'ın Peter Parker'ını görüp tanıdığını göstermişlerdi ama aslında o sırada konuştuğu kişi Tobey olabilir mi onu henüz bilmiyoruz. Yoksa o da Spider-Man'i ve Peter Parker'ı haberlerden görmüş olabilir. Çünkü başka bir evrende olduğunu anlayacak kadar zeki bir adam. O yüzden onun Peter'a merhaba Peter demesiyle Venom'un Peter'ı tanıması arasında bir bağ yok. İkisi farklı şeyler olmalı. Onu da belirteyim. Tabii bunlar benim düşüncem. Neyse, Venom ve diğerleri bir süre sonra tekrar kendi evrenine dönecektir muhtemelen ve 3. film yine MCU'da geçmeyecek, ona eminim. Ama belki de bu sefer Tom Holland'ın Spider-Man'i bu evrene geçer. Kim bilir? Çünkü belli ki bir tek Venom'un evreninde Spider-Man yok. O yüzden Carnage'ı öldürmeleri kötü oldu. Ama bunun yerine filmde Patrick Mulligan adlı dedektifi bir sonraki filmde düşman olarak kullanmak için kenara aldıklarını gördük. Çünkü onu en son gözleri parlar bir şekilde gördük ve çizgi romanda kendisine Carnage'dan türeyen Toxin adlı bir simbiyotun bulaştığını ve bu delirmiş simbiyotun onu kontrolü altına aldığını biliyoruz. Yani eğer isterlerse ellerinde kullanabilecekleri daha da hastalıklı karakterler var. Ayrıca tüm bunlar bir yana hala bu filmin adı neden Venom, Zehirli Öfke oldu onu da anlamıyorum. Filmi izlemek için Venom'un Türkçe'de ne anlama geldiğini bilmemize gerek yok. Titanic filmini de Titanic batsız gemi olarak çevirdik mi mesela? Veya Matrix'e Matrix yalan dünya algoritması mı diyelim?
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Orasını bilmiyorum ama bu filmin Türkiye'de 2 hafta sonra vizyona girmesinde çok büyük bir stratejik hata olduğunu biliyorum. Spoiler'dan da nefret ediyorum biliyorsunuz ve sinema çekimini izlemiyorum ama bu film dünyanın yarısında 2 hafta önce vizyona girdiği için 2 haftadır tüm spoilerlar internette dolaşıyor. Dahası bazılarınız sürekli bana spoilerlı mesajlar atıyor. Yani ek sahne haftalardır ortalıkta dolaşıyordu zaten ama açıp izlememiştim ve video çekesim de gelmemişti. Çünkü tüm büyüsü kaçtı. Şu filmleri tüm dünyada aynı anda vizyona sokun artık. Evet, sonuç olarak Venom'un MCU'ya geçmesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.